Ülke kalkınmasının ve üretimden geçtiğini hepimiz biliyoruz. Özellikle yirmi birinci yüzyılın en stratejik ürünlerinin tarım ürünleri olduğunu da biliyoruz. Biz de belediye olarak özellikle dijital dünyada ülkemizde üretilen ürünlerin dünya pazarında buluşması noktasında e-ticaret projesi geliştirdik. E, geliştirdiğimiz projede onlarca gencimiz şu anda ülkemizin ürünlerini dünya piyasasıyla buluşturuyor ve inşallah yirmi birinci yüzyılda ülkemizi daha da müreffeh, daha da yaşanılabilir, daha da mükemmel kılmak adına elimizden gelen her türlü gayreti sarf ediyoruz. E, Mersin'imizde Arı, Arı Üreticileri Birliği var. Şu anda birliğe kayıtlı dört bin tane üyemiz var. Dolayısıyla dört bin tane üyenin ürettiği ürünler şu anda hem ülke piyasasında hem de dış piyasada ciddi bir yer tutuyor. Ve belediyemizin geliştirdiği e-ticaret projesiyle dört bin tane üreticimizin ürünlerini dünya piyasasıyla buluşturuyoruz. Bu da Erdemli'miz için, ülkemiz için çok ciddi bir ekonomik değer elde etmiş oluyoruz.
Türk arıcıları olarak dijital dönüşüme önem veriyoruz. Erdemli E-Ticaret Dijital Dönüşüm Projesi'nde yer aldık. Türk arıcıları olarak Toroslar'da üretmiş olduğumuz balları bugün Hollanda'ya gönderiyoruz. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bu ihracatımızla ülkemiz döviz kazanacak. Türk arıcıları olarak ülkemizin ekonomisinin gelişmesi için üzerimize düşeni yapıyoruz. Canla başla çalışıyoruz. Toroslar'da üretmiş olduğumuz ballarımızı Avrupa'ya göndererek ülkemizin döviz kazanmasını sağlıyoruz. Eğriçayır Yaylası'nda iki bin dört yüz metre yükseklikte üretmiş olduğumuz organik balın yanında Konar kontrollü arıcılık sistemi ile Anadolu'nun dört bir tarafında başka işletmelerle çalışarak e, organik bal ürettik. Aynı kalitede, bizim ürettiğimiz balın kalitesinde üretmiş olduğumuz bu balları e, bugün e, Hollanda'ya ihraç ediyoruz. Yaklaşık bir milyon euroluk bir bağlantı yaptık. Bugün ilk partisini gönderiyoruz. İş dünyasında devletin ve milletin beraber çalışması gerektiğini düşünüyoruz. E, iş dünyasında başarı elde etmek için devlet, millet kol kola beraber çalışmamız gerekiyor. Biz de burada üzerimize düşeni yapıyoruz. Şöyle paketlediğimiz odaya da röportaj verecek yani. Her birinde Türk arıcının emeği var. Burada da gururla e, Product of Turkey yazıyor. Yani gittiği ülkede bu Türk balı olarak, Türkiye balı olarak tüketilecek.